Ulan patrona al bir tarafına sok diyemedim ya bugün.
Bütün apartmandaki kadınlar toplansın, beni çağırmayın ha.
O çocukla görüşme dedim, bak yine gitmiş görüşmüş bak.
Baba, bilgisayar oynayabilir miyim?
Ha, bilgisayar mı oynayacaksın? O elektrik faturası ne lan öyle? He? Bitcoin mi yapıyorsun oğlum sen bu evde lan? He? Hiç mi
Bize hiç acımıyor. Sen neden hep böyle yapıyorsun? El alemin oğlu çalışıyor, evine yardım ediyor sabahtan.
Oğlum var ya bak, kardeşim olduğun için senden utanıyorum ya. Mal oldun, aptal oldun, öküz oldun, öküz sabahtan akşama. Oğlum sen ne bilgisayar oynayacaksın falan, sen ne diyorsun oğlum sen lan, bak saygıya saygı ama senin gibi bilgisayar oynamak isteyen piçlere anca bu olur. Bak vallahi taşı vururum bak ağzına. El İbni Aykut diyor ki sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin?
Senin bilgisayar oynadığın sürede kaç tane hayvan katlediliyor biliyor musun?
Al sana köfte. Vegan power. Duyarsız it. Oğlum niye ağlıyorsun lan? İyi hadi git öyle git. Biz senin iyi işi söylüyoruz ya. Vallahi sizin bir stres kalmadı ha.